Rüyada ayrılmak, genellikle duygusal bir dönüşüm sürecini işaret eder. Bu rüya, bir kişiyle veya bir durumla olan ilişkinizin bitişiyle ilgili bir kaygıyı, korkuyu ya da belirsizliği simgeliyor olabilir. Ancak rüyada ayrılmak, her zaman olumsuz bir anlam taşımaz. Bu rüya, aynı zamanda kişinin hayatında bir değişiklik yapma, eskiyi geride bırakma ve yeni bir başlangıç yapma isteğini de gösterebilir. Yani, rüyada ayrılmak, eski alışkanlıklardan, bağlardan veya duygusal yüklerden kurtulma arayışını simgeliyor olabilir. Rüyada ayrılmak, bazen bir ilişki ya da bir durumla ilgili huzursuzlukların, uyumsuzlukların ve anlaşmazlıkların yansıması olabilir. Eğer rüyanızda birinden ayrıldığınızı görüyorsanız, bu kişiyle olan ilişkinizde ya da hayatınızdaki diğer ilişkilerde duygusal olarak bir mesafe koyma ihtiyacı hissediyor olabilirsiniz. Rüyanız, içsel bir çatışmanın veya bağlılık hissinin sorgulandığının bir göstergesi olabilir. Öte yandan, rüyada ayrılmak bazen kişisel bağımsızlık ve özgürlük isteğinin simgesi olabilir. Bu tür rüyalar, birinin ya da bir şeyin sizi kısıtladığı, sınırlandırdığı ve duygusal olarak sizi engellediği düşüncelerini yansıtıyor olabilir. Bu durumda, ayrılık rüyası, kişinin daha özgür ve bağımsız hissetme arayışını temsil eder. Kendini daha güçlü, özgür ve bağımsız hissetme isteğiyle alakalı olabilir. Rüyada ayrılmak, eski alışkanlıkların, düşüncelerin veya hayat tarzının terk edilmesi gerektiğini anlatan bir mesaj da olabilir. Bu tür bir rüya, kişinin geçmişteki bir durumu ya da olayı bırakması ve daha sağlıklı, daha dengeli bir yaşam sürmesi gerektiğini ifade edebilir. Rüyada ayrılmak, hayatınızda yapmanız gereken değişiklikler hakkında size bir işaret olabilir. Eğer rüyanızda sevdiğiniz biriyle ayrıldığınızı gördüyseniz, bu, ilişkilerde bir kopuşu, duygusal bir mesafeyi veya ilişkinin gelişmesi için daha fazla zaman ve çaba harcanması gerektiğini ifade edebilir. Ancak bu rüya, ilişkiyi bitirme anlamına gelmez. Aksine, bazı durumlarda rüya, ilişkinizdeki problemleri çözme ya da ilişkinizi daha sağlam bir temele oturtma gerekliliğini de simgeliyor olabilir. Bir başka açıdan, rüyada ayrılmak, bazen hayatınızdaki bir durumla barış yapmanız gerektiğinin, geçmişin yüklerinden kurtulmanız gerektiğinin bir işaretidir. Geçmişte yaşadığınız olayların etkisi altında kalıyor olabilirsiniz ve bu rüya, size bu yükleri bırakma ve yeniliklere açık olma mesajı verebilir. Rüyada ayrılmak, ayrıca kişi kendini yalnız, terk edilmiş ya da güvensiz hissettiğinde de görülebilir. Eğer böyle bir ruh halindeyseniz, bu rüya, içsel güvensizliklerinizi, korkularınızı ve kaygılarınızı dışa vuruyor olabilir. Bu durumda, rüyada ayrılmak, kişisel güven arayışını, yalnızlıkla yüzleşmeyi ya da korkuların üstesinden gelmeyi temsil edebilir. Sonuç olarak, rüyada ayrılmak görmek, duygusal bir yenilenme, eski bağlardan kurtulma ve yeni bir başlangıç yapma arayışını simgeliyor olabilir. Bu rüya, hayatınızda yapmanız gereken değişikliklerin, özgürlüğün ve bağımsızlığın altını çizen bir işaret olabilir. Ancak her zaman belirttiğimiz gibi, rüyanın anlamı, içinde bulunduğunuz ruh haline, hayatınızdaki ilişkilere ve hislerinize göre değişebilir.